Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım bugün sizlerle beraber ana hesabımdayım. Ligi birinci olarak bitirdik. Bugün onları falan konuşacağız. Onun dışında saldırılarımı izleteceğim. Vesaire vesaire, bugün birçok şeyden bahsedeceğim. Ee, videoya girmeden önce videoya bir like atarsanız ve halen abone olmadıysan bir de abone olursan çok mutlu olurum diyorum. Şimdi hesabımda herhangi bir yükseltmem yok. Burada gizli testlerimin on üç saati var, artık onları bekliyorum şampiyonumu yükseltmeye başlamak için. Onun dışında bekleyeceğiz. Altın biletimiz olmadığı için süreler biraz uzun ama sıkıntı yok. Şimdi hmm, klanımıza geldiğimizde çok güzel bir klanımız var, gelmek isterseniz çok başarılı bir klan. Şuradan öncelikle büyük klanıma ben bağışlarını atayım. Buradan bunu atalım. Herhalde atılacak başka bir şey. Şuraya tomruk atar kalmış. Böyle bağışlarımı güzel bir şekilde atıyorum. Ondan sonra şuraya iki tane balon, bir tane elektromu tekrardan basıyorum güzel bir şekilde. Ben de hesabı sizle beraber bu arada daha şimdi yeni girdim. Şuradan dondurma büyüsünü atıyorum. Ondan sonra bir tane kaya balonu atmıştık. Geri kalan üç tane tomruğu da basıyoruz. Gayet tatlı. İsteğimizi de isteyelim. Buradan isteğimi de istiyorum. Hiç ne attıkları fark etmez. Kuşak makinesi tomruk atar olsa benim için yeterli diyorum. Ee, ligde birinci olarak, yani o günü kaybetmemize rağmen bu arada, yani ikinci klana kaybetmemize rağmen ligi birinci olarak bitiriyoruz. Buradan bütün emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Önceki ligde de birinci olarak bitirmiştik. Bu ligde de yine birinci olarak bitiriyoruz. Şimdi size saldırılarımı izletmem gerekirse galiba bir son günün saldırısı sağlam bir köyde. Bu e, altıncı günün saldırısı ve yedinci günün saldırısı. altıncı gün galiba belediye binası on bir olan saldırı mı? Ne bu? Belediye binası on iki ama çok tırt bir belediye binası on iki. Bunu boş verin. Zaten bunu herkes üçler. Ben e, kendi seviyemde yaptığım saldırıyı size izleteyim burada. Belediye binası on üç versus belediye binası on üç attık. E, rakibim bu arada bana saldırmamış bile. E, burada güzel bir şekilde otuz dört yıldıza yirmi iki yıldız. Tam tamına on beş yıldızla ikinci gün Street, Spirit klanına, yani ikinci klana kaybetmemize rağmen, e, ikinci sı-, ikinci sıradaki klana kaybetmemize rağmen birinci sırada yer aldık diyebilirim. Şuradan hemen gelin izleyelim bakalım. Şöyle bir kere saldırı yapmışım. E, B D binası on üç seviyesinde, her şey B D binası on üç değil ama, e, rakibim buydu. Tomruk Atar'la başlayacağım büyük ihtimal. Bu arada süreden biraz yiyerek mi başlamışım ben saldırıya? Evet, buradan Tomruk Atar'ımı attım. Buradan bebek ejderhamı attım. İlk amacımız her zamanki bir kraliçe yürüyüşüyle muazzam bir verim elde etmek. Burada Tomruk Atar bizim için çok değerli. Neden? Çünkü kraliçemize gideceği yolu açıyor kendisi. Ve, e, aradan da savunma binalarını teker teker çıkartıyor. Gerçekten benim için çok değerli bir kuşatma makinesi. Orada sol taraftan elektro attım. Gördüğünüz üzere tamamen kraliçenin içeriye girmesi için atılmış bir, e, elektroydu sol taraftaki. E, ve kuşatma makinemizin içinden de elektroyla balonlar çıktı. Onlar da birazcık, e, rakiplerimizi oyaladı diyebiliriz. Kraliçe iç taraflarda. Bizim istediğimiz de zaten buydu. Burada rakip kraliçe, e, bizim kraliçeyi biraz zorluyordu. Direkt kraliçenin özelliğini kullanıyorum.
Hiç beklemeden. Ondan sonra öfke büyülerimiz var. Ee, bu balonlar ve elektrolar kraliçe sıkıntı çıkartacak. Görünmezlik büyüsü atıyorum. Çünkü kraliçe onlara odaklanmadı ve burada çok kötü bir şey oluyor. Onlar da görünmezlik büyüsünün içine giriyor. Orada tekli cehennem kulesi vesaire derken kraliçe orada balonlardan muazzam bir hasar alıyor. Melekler öfkede olmasına rağmen. Artık diyorum ki ee, kraliçe herhalde buradan bir şey yapmayacak. O duvarı yıkıp dışarıdan devam etmesini de istemiyorum kraliçenin. Burada kraliçeyi geri çağırma büyüsüyle alıyorum. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Orada yapabildiğini yapsın dedim. Kraliçeyi kartal topuna doğru yönlendiriyorum. O kartal topunu ve belediye binasını kraliçenin bizim için indirmesi çok önemli gerçekten. Burada kartal topunu kraliçe indirmeye başarıyor. Burada temizlik için bir tane elektro yönlendirdim bu arada. İkinci elektromu atıyorum. Öfke büyüsünü atıyorum. Son bir tane daha öfke büyüm var. Ee, onu da belediye binası için atacağız eğer bir sıkıntı olmazsa. E, hatta belediye binası için öfke büyüsü gerek kalmayabilir ki gerek kalmayacak sanırsam. Çünkü arkadaki öfkeli melekler yetiyor. Burada şampiyon öfke büyüsü atıyorum ki tekli cehennemi tek başına alabilsin ki alıyor. Çok güzel bir şekilde özelliğiyle beraber. Oradaki tekli cehennem oluyor. Burada diğer tekli cehennem için koruyucunun özelliğini ve dört tane elektromu atıyorum. Burada kullanmadığım buz golemimi de atmış bulunuyorum güzel bir şekilde. Orada topu kesiyor kendisi. Güzel bir saldırıydı. Ee, kraliçe sıkıntılar yaşadı ama bir şekilde hallettik. Kraliçe düşseydi inanın bana üç yıldız imkansız gibi bir şeydi. Ama kraliçe düşmüyor ve e, görevi olan belediye binası ve kartal topunu başarılı bir şekilde indiriyor. Çok güzel bir saldırı diyebilirim ben kendi adıma. Şimdi e, başkent saldırılarını yaptım ben. Çok da iyi geçmedi saldırılar ama sağlık olsun. E, şurada baskın gel bakalım. Buradan yirmi bir bin yapan arkadaşlar var. Ben on altı binde kaldım. Biraz tırttı benim saldırılar. Çok güzel saldırılar yapamadık. Başkentte de ama güzel bir şekilde gelişiyoruz diyebilirim. Şimdi ana köyde iki tane saldırı yapabiliriz. Aa, bu arada iki saat sonra, e, iki buçuk saat sonra Ejderha Binicisiyle Kayabal'ın yükseltmesi bitecek. Buradan da ne yükseltsek ne yükseltsek sekiz buçuk milyon. Kara iksirle de bir yükseltme yapabilirim aslında. yüz altmış bine en pahalı kara iksirli yükseltme bu değilmiş. yüz yetmiş bine buymuş. dokuz günlük atıcı yükseltmesini de yapabilirim. Ee, inşaatçı üssü tarafında saldırılarım var ama, e, bunu videonun süresi dolmazsa yaparım diye düşünüyorum. Şuradan çimenleri temizleyelim. Bu arada bilginiz olsun, hafta sonu Twitch'te canlı yayınım olacak. E, cumartesi pazar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Size küçük bir hatırlatma olsun. Belki bu videoyu izlediğiniz saatlerde Twitch'te de canlı yayında olabilirim diyorum. Şimdi o zaman ilk saldırı için güzel bir köy bulup geleyim hemen. Hemen geliyorum. Allah, tam içeriye kraliçe sokmalık bir düzen buldum. Ee, şuradan tomruk atarı açacağım. Kraliçe içeri, e, aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Şöyle şuradan şunu şuraya attım. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. Güzel. Orada bir duvar açılsın önce.
O biraz önemli benim için. Duvar aç, duvar aç, duvar aç. Oğlum ne yıkılmaz duvarmış. Ha, üç seviye Tomruk Atar klandan geldiği için Tomruk Atar'ın seviyesi düşük diye öyle oldu. Ama kraliçe gerçekten o Tomruk Atar'ın seviyesi düşük diye dışarıdan gidecek değil mi? Arkadaşlar Tomruk Atar'ın bir seviye farkını görüyorsunuz değil mi? Tomruk Atar dört seviye olsaydı şu an kraliçe içerideydi. Ee, bu da size kamu spotu olsun. Tomruk Atar'ın e, ne kadar seviyesinin ne kadar değerli olduğunu görmüş olduk. Evet, ben de gittim şimdi kraliçe leş gibi attığım için yine dışarı gitti abi. Çok kötü. Neyse, bir şekilde halledeceğiz. Sıkıntı etmeyelim. Kraliçeyi içeri sokamadım ya. Şuradan atsaydım aslında girerdi biliyor musunuz? Bu İkincisi de benim hatam. Neyse, halledeceğiz dediğim gibi tekrardan. O ee, şeyi nasıl alabiliriz acaba ya? Şuraya bir tane daha elektro atacağım. Kraliçe bir içeri girmen lazım senin bir yerlerden. Kraliçe duvar yıkman lazım. Ama hiç duvar yıkmaya da niyetin yok sana. Öyle bütün köyü dolaşacaksın gibi duruyor. Evet, bir tane meleğimizi kaybettik. Hava savunmasını indir bakayım. Barbar Kral yolla şuradan Barbar Kralı. Bas özelliğini. Senin de özelliğini basalım. Şuradan şunu dondur. Şuradan şunu öfke ver. Buradan bunu öfke ver. Belediye binasını almayı başardık Barbar Kral'la beraber ama bakalım devamında neler yapacağız. Buradan şunları atalım. Şöyle şurada koruyucumun özelliğini basıyorum artık. Hava savunmasını indirin ama lütfen. Güzel. Ee, şuraya bir tane balon. Şuraya bir tane balon. Burada tam olarak kraliçenin özelliğini kullanacağım. Barbar Kralı da indirir belki. Hah, indirdi. Güzel. Artık birkaç elektron kaldı. Bakalım üç yıldız atabilecek miyiz? yirmi yedi saniyem var. Son bir elektro. Elektro vuramadı be. Elektro vursaydı var ya bir şansımız vardı. Onu da kaybettik. Kraliçe orada çoklu cehenneme aldı ama on dört saniye kaldı. Aha, koruyucu taşıdı valla. Bir tane hava püskürtücü kaldı sadece. Evet abi, zamandan kaybettik.
Yani kraliçe, kraliçenin yaptığı olayları, ah ulan ya, bir saniyeyle kaybedilir mi? Sağlık olsun. <laughs> yüzde doksan dokuz bir saniye kala alamıyoruz. Şuradan tekrardan ordumu basacağım. Burada bir altı dakikalık bekleme süremiz var. O sırada bir tane inşaatçı üssü saldırısı o zaman araya sıkıştırıyorum. En sonda e, şey yaparız. E, normal saldırımı yaparım sonraki kalan kısımda. Bir tane inşaatçı üssü saldırısını araya hemen sıkıştırdım. Kraliçeyi orada ikinci seferde içeriye soksaydık olurmuş aslında da işte. Burada iptale basmayacağım. Burada iptale basınca bug oluyor, bilginiz olsun. Rakibiniz size saldırıyor ama siz saldıramıyorsunuz falan. Saçma şeyler oluyor. Ee, evet, beş bin kere saldırdığım düzenlerden bir tanesi burası. Düzeni bazı arkadaşlar çok seviyor neden sizce? Şöyle top arabalarıyla başlayalım. Ee, biraz anti-Pekka düzeni diyebiliriz Mega Tesla ortada olduğu için. Fena da bir düzen değil. Ama biz halledeceğiz yine. Sıkıntı yok. Ben top arabalarıyla başladık zaten. altı numara görürsün orayı. Başka yere baktı. Hadi. Güzel. Görmesini istediğimiz yeri gördü. Şimdi buradan fırını da çıkartacağız. Tesla yok zaten. Havan görmedi. Güzel. Şu an okey gidiyoruz. Hmm. Şöyle Pekka'larımı atacağım. O Pekka'nın zıplaması pek iyi olmadı ama. Bir de altı numaralı top arabam ölüyor. Ayıptır söylemesi, onu bir el atarsak hocam. dört numara şöyle. Tier üçte bastım. Top arabaları benim için büyük kayıp oldu. Kahraman da düşecek mi orada? Tamam, düşmedi ama canı çok az. İkinci köyde bir e, savaş helikopterine bakmamız gerekecek. Canı çok az olduğu için. Hmm. Ki savaş helikopteri bayağı okey duruyor bu arada. Evet, bu ikinci düzen fena kötü bu arada. Kesinlikle kullanmanızı önermiyorum. Bunu bir belirteyim ben. Ee, şuradan şöyle. Ulan helikopter inşallah ölmezsin ya. Çok sıkıntılı şu an, hava savunması görüyor.
beş numara git bakayım. Tier üçte özelliğinde basamayacağız. Evet. Helikopteri kaybedeceğiz sanırım. Helikopteri bu kadar erken kaybetmemiz, o Pekka'nın falan gidememesi bayağı kötü oldu. otuz seviye olsaydı o helikopter ölmeyecekti ama. Öyle düşünürsek işte biraz burada level farkı var. Sıkıntı yok ama yine de ben bu köyü çok rahat üçleyebileceğimize inanıyorum. üç Pekka ile beraber. Hiç sıkıntı yok hatta. yedi numara gel şuraya. Al bakalım onu. beş numara gel. Sen de buraya al. elli sekiz saniyemiz kaldı. Hiç sıkıntı yok. Sakin sakin. Şuradan bir, şuradan iki, şuradan üç. Şuradan yedi numaraya yolla. Şuradan iki numarayı patlat. Şuradan beş numarayı da sal. Güzel bir altı yıldız almayı başarıyoruz. Her şeye rağmen güzeldi. İkinci köy düzeni bayağı kötüydü bu arada rakibimizin. Kesinlikle dediğim gibi hazır düzenler böyle kullanmayın. Ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Güzel bir şekilde altı yıldızımızı almayı başardık. Buradan da rakibimiz yüzde iki yüz atmayı başarmış bize. Şimdi e, ana köyde bir tane daha saldırı yapalım. Bu sefer kraliçe yürüyüşünü faillemeyeceğim bir saldırı inşallah. Hemen güzel bir köy bulup geliyorum. Bir de şu oradaki büyülerin bitmesini bekleyeceğim. Hemen geleceğim. Ya acaba böyle bir düzene saldırsam ne olur ya? Burada kraliçeyi yaşatabilir miyiz? Burada deli gibi tuzak vardır değil mi? Bakalım ne olacak, merak ettiğim için böyle bir saldırı yapıyorum. Vallahi sadece merak ettiğim için. Ee, başarılı olacak mıyız bilmiyorum ama. Olmadı geri çağırma büyüsü ya en kötü. Zehir etkisinde kraliçe bu arada çok hasar alıyor. Gitti özelliği. Nereye gidiyorsun lan kraliçe? Bıraktın <laughs> diğerlerini. Ee, ve kraliçeyi geri çağıralım ya. Şimdi buradan tomruk atarı atacağım. Şöyle güzelinden. Ondan sonra kraliçeyi nereden yürütelim? Şuradan attım kraliçeyi. Orada canı dola dola yavaş yavaş ilerlesin.
Şuraya bir elektro. Şuraya bir elektro. Etraflıca bir temizlik yapsın onlar orada. Kraliçe alırsın sen be koruyucuyu. Tamam, güzel aldı. Etrafta dolaşmaya devam et. Güzel. Şimdi saldırımın orijinalini bu taraftan yapmak istiyorum ben. Şöyle şuraya da iki tane elektro attım. Şuraya bunu attım. Biraz dengesiz bir saldırı oluyor farkındayım ama yine de ben şu an çok da kötü görmüyorum saldırımızı. Güzel güzel alacağız ya. Buradan şunu dondurdum. Kor- Şampiyon özelliğine bastım. Orada belediye binasının orada ben kasırga falan bekliyordum ama garip bir şekilde kasırga çıkmadı orada. O yüzden buzlu golemi falan atayım önden dedim. Tesla'lar çıktı. Kraliçeyle aslında belediye binası aldıktan sonra o kadar öfke harcamayıp <clears throat> şey yapmak daha mantıklı olurdu ama ben şey bekledim açıkçası. Kraliçenin sola gitmesini bekledim ama kraliçe ısrarla sağa gittiği için orada öyle durumlar yaşandı diyebilirim. Ee, on yedi dakika. Şurada bir milyon altını taşa dönüştürebilirim. Altına hiç ihtiyacım yok. beş dakika kaldı. O zaman e, şu ligin bittiğini de görelim. Videoyu öyle sonlandırayım. Evet, ligimiz sonlandı. Şöyle geliyorum. iki yüz kırk dört madalya kazanıyoruz. Ee, şuradan ekran görüntümü alayım. Klanın bir üst lige çıktı. Kristal Lig bir. Alınan ödüller iki yüz kırk dört madalya. Bu arada bu madalyaları biriktiriyorum. Ee, ne yapacağım sonraki videolarda sıra aramızda artık, e, sonradan göreceksiniz. Bonusları dağıtmaya gelince sekiz kişiye bonus verebiliyoruz. İlk sekize bonusumu vereceğim. Burada Cellat yedi saldırıda on dokuz yıldız. Çok güzel. Ee, Tufan. Ondan sonra Arif. Dördüncü sırada bütün saldırılarını yapmış olsa yirmi birde yirmi bir. yedi yüzde yedi yüz olarak kapatacak olan ben ama yapmadığım için. Rakiplerim güçsüzdü bu arada. Yoksa bu arkadaşlarımız bazen kendilerinden güçlü, bazen kendileri gücünde rakiplerle savaşmalarına rağmen bu yıldızları aldılar. O yüzden benden belki de daha fazla şeyi hak ediyorlar diye düşünüyorum. Burada Cenk abi <laughs> dokuzuncu sırada kalıyor. Bonusu alamıyor. Ee, benden sonra Madara, Sakar Şakir, Paradox Bey ve Reaktif bonuslara sahip oluyor. Bütün emeği geçen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Buradan bonus olarak da galiba elli madalya geliyordu. Seçeneklere bonus verilsin mi diyor. Evet diyorum. A yetmiş verdi. yetmiş de bonus buradan geldi. Toplamda, e, altı yetmiş, üç yüz on, üç yüz elli dört madalya mı? Yok, yanlış hesapladım. Boş verin. altmış yetmiş kaç ediyor ya? üç yüz on dört mü?
üç yüz on dört madalya galiba kazanmış oldum ben bu ligden. Bonuslarla beraber şöyle gördüğünüz üzere birinci sırada ligi bitirmiş bulunuyoruz. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Savaşı başlat deyip buradan da bir tane klan savaşı başlatalım o zaman. Artık kendimi alabilirim klan savaşlarını bu arada. Ee, üç kişiyi daha alsam mı ya? Bunları alalım alttan, saldırı yapmasalar da dert değil ama bu alttan olmuyor, biraz üstten oluyor. Ee, bu şekilde kırk kişilik bir savaş açalım. Zaten iki saldırı hakkı olduğu için saldırı yapmayanlar yerine de saldırı, sıkıntı yok. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Aşağıda e, aç-, linkler kısmında işte ikinci YouTube kanalımdır, e, Discord sunucumdur, Twitch kanalımdır. Buralara da gelmeyi unutmayın. Onun dışında canlı yayınlarda benimle beraber muhabbet etmek, farklı oyunlar oynamak isterseniz Twitch'e de gelebilirsiniz. Canlı yayınlarım olacak dediğim gibi. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda başka videoyla görüşürüz. Bay bay.